Kahve molasından merhaba sayın seyirciler. Bugün ekonomiden öne çıkan gündemden ziyade konut sektöründe yaşanan son gelişmeleri konuşacağız sizlerle. Konuğumuz Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli. Hoş geldiniz Mahmut Bey kahve molasına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi sektörde yaşanan son gelişmeleri önce şöyle bir özetleyelim isterseniz. Faiz indirim ve kampanyaların etkisini hatırlatmak lazım. Haziran ayında konut satışlarındaki yükselişin devam ettiğini gördük. Güçlü artışı nasıl değerlendirirsiniz ve önümüzdeki döneme dair öngörünüz nedir? Satışlardaki artış devam eder mi?
Tabii satışlara biz genel olarak istatistiksel baktığımızda bazen konut satışları yatay, bazen de yükseliş gösterdiğine şahit oluyoruz. Çünkü konut satışları Türkiye'de bir aynı zamanda yatırım aracı, yani sadece oturmak amaçlı olarak vatandaşlarımızın talep ettiği bir ürün değil. Bundan dolayı da faiz ve kur politikalarına bağlı olarak zaman zaman yükselmekte. Bu çeşitli kampanyalar eldeki mevcut stokların biraz daha erimesine yol açtı ve bu satışların daha da artacağını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kampanyaların devam edeceğini, tabii ki yani şu an olarak sektör ve tüketici konut alıcıları zaten birbirleriyle bu konuda serbest piyasa ekonomisi gereği modeller geliştiriyorlar.
Gelecek mi devam kampanya?
Piyasanın ihtiyaçlarına göre firmalar bulundukları lokasyona ve fiyat politikalarına göre bu kampanyaları sürdürüyorlar ve devam edecektir.
Hı hı. Faiz artışları, faiz oranları ile ilgili neler söylersiniz?
Faiz oranları tabii ki Türkiye'de gerek Cumhurbaşkanımız gerekse hükümet yetkilileri sürekli faizlerle ilgili faizlerin düşmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama tabii ki bu bir düşünce ve politika.
Hı hı.
Faiz ve kur dengelenmediği ve kontrol altına alınmadığı sürece konut satışlarında ve sektörde tabii ki çok daha fazla bir iyileşme bekleyemeyiz.
Hı hı.
Ama bundan hem sektör temsilcileri hem de ekonomi yönetimimiz farkında, bununla mücadele ediliyor.
Şimdi Türkiye'de yabancı yatırımcıların konuta ilgisini biliyoruz. Vakit kalırsa ona geçeriz ama önemli bir konu var yine. Yurt dışında Türk müteahhitler önemli, önemli projeler imza atıyor.
Evet.
Bunu konuşmak lazım biraz Sayın Dereli. Siz de o isimlerden birisiniz ve en büyük rakibimize biliyoruz ki Çin, daha doğrusu Çinliler.
Evet.
Türk müteahhitler neler yapıyor ve nasıl bir numara olabilir? Bize bunu anlatır mısınız?
Ben hemen öncelikle yabancı yatırımcı ile ilgili kısa bir şey söyleyeyim.
Peki, buyurun.
Bütün dünyada yabancı yatırımcıları çekmek için ülkelerine bir vatandaşlık programları uygulanıyor. Burada da gayrimenkule yönlendirmek adına 250 bin dolarla 400 bin dolar arasında ortalama değişen rakamlar var. Türkiye'de de yabancıya vatandaşlık programı çerçevesinde 1 milyon dolarlık bir yatırım yapılması öngörülüyor idi.
Hı hı.
Fakat bu rakam şimdi 300 bin dolara düşürülmesi konuşuluyor. Biz de sektör olarak bunun 300 bin dolara düşürülmesinin yabancıya satışların artacağını düşünüyoruz. İkinci sorunuz yurt dışındaki müteahhitlik hizmetlerine gelince Beyza Hanım, bakın size çok enteresan bir rakam söylemek istiyorum.
Evet. Buyurun.
2016'da Ekvador'da yapılan 3. Habitat toplantılarında elde edilen rakamlara ve analizlere göre dünyada acil konut ihtiyacı var. İnsanların başını sokabileceği sosyal konuttan bahsediyorum. Orta ve lüks konuttan bahsetmiyorum ve bu konutlar Türkiye ve Türkiye'nin ulaşabildiği çevresinde ise 10 milyon acil konut.
Hı hı.
Bunların pazar büyüklüğü, sosyal donatıları ve altyapı çevre düzenleme işleriyle beraber 1 trilyon dolar.
Evet.
Biz bu pazardan 1 trilyon dolarlık bu pazardan pay almak için neler yapabiliriz konuşmamız lazım. Biz bunları üye olmuş olduğumuz meslek kuruluşlarında anlatıyoruz.
Hı hı.
Hükümet yetkilileriyle görüşmelerimizde anlatıyoruz. Zannediyorum şimdi yeni dönemde bu başkanlık sistemiyle Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde de bu tarz çalışmalar olacak. Size kısa bir örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Biz Cezayir'de şirket olarak 6000 konut yapıyoruz.
Hı hı. O projenin detaylarını da tabii girmişken soralım size.
Fakat orada evet biz sosyal konut yapıyoruz.
Hı hı.
Orada devlete yapıyoruz ve paramızı alıyoruz. Bu bir taahhüt işi. Diğer Türk müteahhit arkadaşlarla beraber toplam elimizdeki konut sayısı 100 bin. Fakat Çin 150 bin konut yapıyor. Aynı yerde.
Hı hı.
50 bin de diğer ülkelere ait ve yerli şirketler yapıyor. Şu an 300 bin konut yapılıyor ama Cezayir'in hedefi bunlara ilaveten 1 milyon konut daha yapmak. Bu 10 milyon konut, acil konut ihtiyacı dediğim buradan kaynaklanıyor ve bu 5 yıl içerisinde 1 trilyon dolarlık bir pazar var. Kamu tarafında Çin neden bu kadar güçlü ilerliyor? Bu 150 bin konutu baksanız 5 tane Çin şirketi yapıyor. Hepsi kamu devlet şirketi ve alıp kendi müteahhit şirketlerine bunları pas ediyorlar, alt yüklenicilere yaptırıyorlar, teminatlarını karşılıyorlar. O bakımdan Türkiye'de de yapılacak, kamu eliyle yapılacak olan bir düzenlemede burada kurulacak olan bir anonim şirket veya görevlendirilecek işi sırf bu olan yurt dışı müteahhitlik hizmetleri vermek üzere organizasyon yapacak bir kuruluş vasıtasıyla burada bir yılda 50 milyar dolar, 5 yılda da 250 milyar dolarlık bir ciroya ulaşmamız çok mümkün. Ve bu konu çok ciddi bir konu. Bütün dünyada konut üretimi konusunda biz Çin'den sayısal olarak ikinci sıradayız ama beceri olarak ve bu işi yapan teknik eleman, ara eleman, inşaat malzemeleri anlamında ise biz dünya birincisiyiz. Konut üretiminden bahsediyorum.
Daha başarılı, daha hakimiz, daha profesyoneliz anlaşılan bu.
Evet. Biz kendi becerilerimizle şu an dünya üzerinde firmalar olarak bu işleri yapıyoruz.
Devletin yapacağı bir organizasyonla bu çok daha büyük bir ivme kazanır. Ayrıca yine kendi becerileriyle bu işi yapmak isteyen ve yapan firmalara da teşvik olması adına bir müteahhitler meclisi kurulması lazım. Bunu öneriyoruz. Örneğin bir ihracatçılar meclisi var. Türkiye'nin ihracatında 1 milyon dolarlık bir ihracat yapan şirketlere yeşil pasaport veriliyor.
Evet.
Fakat biz müteahhitler olarak milyarlarca dolar döviz girdisi yapıyoruz. Türkiye'ye maalesef böyle bir imkanımız yok. Müteahhitler Meclisi kurulmalı. Ayrıca Türkiye'ye yılda en az 2 milyon dolar döviz girdisi yapan şirketlere yeşil pasaport verilmeli ve devletin yapacağı, kamu tarafında yapılacak bu organizasyonla Müteahhitler Meclisi'ne girmeye hak kazanmış ve en az 10 milyon dolar yurt içinde veya yurt dışında iş bitirmiş olan firmalarla alt yüklenicilik ilişkisi kurularak en az 50 ülkede bu 1 trilyon dolarlık pazardan pay alma çalışması yapacaktır. Bunun ne faydası olacaktır? Bir, Türkiye'nin nakit akışına katkıda bulunacaktır. Oradan yapılacak, yurt dışından Türkiye'ye yapılacak ödemeler. İkincisi, takas sistemiyle petrol ve gaz üreten ülkeler var. Takas sistemiyle yine Türkiye'nin cari açığına katkıda bulunacaktır. Para yerine bunları almak. Devlet eliyle bunlar yapıldığı zaman çok daha kolay. Çin örneğinde olduğu gibi önümüzde başarılı bir örnek var. Üçüncüsü, istihdama yol açacaktır. Biz tek başımıza şirket olarak 400 kişi götürdük Cezayir'e ve orada çalıştırıyoruz. Dördüncüsü, inşaat malzemeleri ihracatına yol açacaktır. Buradan da ayrıca bir döviz girdisi olacaktır. Tüm bunlara baktığımız zaman 1 trilyon dolarlık acil konut ihtiyacına dönük bu pazar ihmal edilmemesi gereken, dikkate alınması gereken ve organizasyon yapılması gereken bir pazardır diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi de aydınlatmış oldunuz. Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli, katıldığınız için tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Bitiriyoruz efendim kahve molasını. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.